Merhaba Ereğli günlük grafik. Ereğli e, geçen haftalarda tabii en kısa on sekiz elli, en kısa vadedeki on sekiz elli desteğini kırdı. Altına biraz uzadı. Şimdi on yedi yetmiş civarlarında bir diğer destek hattı. Hani onu ben burada e, çizmedim ama hani daha altına on yedi civarında çizdim. Orası daha önemli çünkü. E, hafif oradan bir toparlama var. Yani on yedi yetmiş civarlarından yukarı doğru zayıf bir e, hareket görüyoruz. Alıcılar, yani momentum çok yoğun değil o yukarı toparlamada, onu bir söyleyeyim. Bu biraz da şey bir tablo. Şöyle biraz büyüteyim. Yani biraz tedirgin de bir tablo bu. E, yeteri derecede şey gelmiyor. Yani yeteri derecede bir alım iştahından söz edemiyoruz. O yüzden on yedi yetmiş veya böyle yani risk kaldıramıyorum diyenler varsa on sekiz belki. Hani otuz kuruşun çok bir önemi var mı bilmiyorum. Hani yüzdesi olarak yüzde iki bir şey fark ediyor ama kimisi çok duyarlı olabilir o yüzde ikilik farka. E, dolayısıyla on sekiz, on yedi yetmiş en kısa vade için konuşuyorum. İki destek hattı e, kırılırsa çünkü bir daha on yediye doğru bir hareket görmek açıkçası çok böyle sürpriz bir şey olmaz. Yani şuradaki, bakın zaman içinde diyorum. Yani bugünden yarına söylemiyorum bunu. Şunu da bir sileyim. E, zaman içinde şuradaki destek hattına gelmesi olası olabilir. O, o destek şeyde, e, o tür hareketlerde. O yüzden takip edilmeli. Yukarı yön hareket, yani burada elli gün, e, on dokuz diyelim, hatta on sekiz seksen sekiz de akılda kalıcılık bakımından o on dokuz daha şey olabilir, pratik olabilir. on dokuz liranın kırılmasını görmek lazım tekrar Ereğli'de. on dokuzun üstünde bir hareket. Şimdi yirmi yirmi üç, üç altı yüz on sekiz Fibonacci oranından e, gevşemişti. Dolayısıyla on dokuzun üstüne bir hareket görürsek orada tekrar bir alım hızı artıp yirmi yirmi üçe, yirmi otuza kadar bir deneme. E, hatta yirmi elli miydi oranın tam tepesi? Tam yirmi elli idi aşağı yukarı. Şöyle bir bakayım. Tabii yirmi elli altı. Yani oraya doğru bir deneme, bir ihtimal e, akla gelir. Tabii önemli olan e, üstünde kalıcılık olur o tür bir senaryoda da. R S I, M A C D bunlar zayıf. İkisi de zayıf. Yani e, çok iyi durumda değiller. Konumları biraz karışık. kırk iki R S I görece zayıf. M A C D'ye bakıyorsunuz, e, histogram kırmızı ve hala aşağı kesişim devam ediyor ama e, bir taraftan şunu söyleyeyim, güzel soğudu. Yani burada yetmişin üstünde bir şeyle geldi buraya. R S I ile geldi e, ve inat ederek yetmişin üstünde kalmaya uğraşarak geldi. Şimdi bazen bu tür hareket geri çekilmelerde eğer e, bakın burada otuz beş R S I görüldü. Bazen kayıplar çok fazla olur. Bazen değil, hatta çoğu zaman yani yetmişten yetmişin üstünden bir R S I'nin e, geri çekilmesi, bir hareket olduğu zaman otuz beşe burada gelene kadar yüzdesel anlamda çok az kaybetti. O çok derin oluyor bazen. O da ben şeye yorumluyorum. Yani güçlü bir firma, e, beklentili bir firma. E, piyasa çok böyle haraç mezat satmamaya çalışıyor. En azından Ereğli'yi e, öyle bir görünüm var. Biraz da ona bağlıyorum.
Bunun dışında herhalde e, atladığım bir şey var mı diye bakıyorum ama yok. Ya bütün ortalamaların altında, onu söyleyeyim. E, hareketli ortalamaların, yani takip eden varsa hareketli ortalamaları, o negatif bir görüntü. O iyi bir görüntü değil. E, o yüzden bir an önce e, tabii çok da uzatmadan şu on dokuzu görse e, fena bir fiyatlama olmaz. Çok da fark yok arada e, diye düşünüyorum. Herkese iyi haftalar.